Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Deniz GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Viop tarafında Bist30, Kardemir ve Ereğli ile alakalı genel bir değerlendirme gerçekleştireceğiz. Nisan ayını da bu hafta itibariyle tamamlıyor olacağız. Bu Viop ürünleriyle alakalı da yeni vadelere geçiyor olacağız. Özellikle Kardemir ve Ereğli tarafında. Bu sebeple de bu haftaki fiyatlama reaksiyonları önemli olacaktır. En azından Nisan ayını tamamlamadan önce genel bir görüntüye baktığımızda borsa tarafındaki sektörleri incelediğimizde aylık bazda genel itibariyle bir negatif performansın olduğunu, bankacılık endeksinin %0.8'lik bir pozitif tarafta kalma çabası içerisinde olduğunu, BIST Metal ana sektöründe %12 üzerinde de önemli bir pozitif performansı izlediğini görebilmekteyiz. Ama diğerlerine baktığımızda sektörel bazda önemli negatiflikler ön planda diyebiliriz. Keza KOBİ, Orman Kağıt Basım bölümlerinin de en fazla değer kaybettiğini görebilmekteyiz. İşin Bist30 içerisindeki spot hisse performansına baktığımızda bu ay Ereğli, Petkim en fazla değerlenen varlıklar arasında yerini alıyor. Bankacılık tarafında da Garanti dikkat çekiyor. Ereğli'nin zaten bu noktadaki performansı önemliydi. Ama tabii ki Pegasus, Türk Hava Yolları, TAV Havalimanı gibi havacılık sektörü malum virüs sebebiyle ister istemez negatif bir görüntü izliyor. En fazla değer kaybeden de gübre fabrikası olduğunu da buradan görebilmekteyiz. İşin vadeli tarafına baktığımızda yine Ereğli'nin bu noktada ön planda olduğunu, Petkim ve Garanti'nin de bunu takip ettiğini görebilmekteyiz. Orada da baktığımız zaman Vestel, Gübre, Tofaş, Ford Oto gibi ürünlerinde önemli kayıplar oluşturduğunu görebilmekteyiz. İşin Ereğli ve Kardemir özelinde baktığımızda Ereğli'nin spot tarafta bu ay %20, Viop tarafında %17 pozitif tarafta kaldığını, Kardemir'in %0.56, Viop tarafında da %2.63'lük negatif tarafta olduğunu görebilmekteyiz. Yani Ereğli Kardemir'e göre önemli bir pozitif performansı izledi. Kardemir bu noktada biraz daha sakin kalmış oldu. Borsa performansına baktığımızda hani bu ayki en iyiler hangisi diye soracak olursak Nasdaq ve S&P 500 yani ABD borsalarının domine ettiğini görebilmekteyiz. %5, %6,5 civarlarında. Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksine baktığımızda Borsa İstanbul 30 endeksinin Biraz daha sıfıra yakın, yani negatif tarafta ama sıfıra yakın BIST 100 endeksinin %3'e yakın bir negatif performans oluşturduğunu izliyoruz. Tabii ki burada ayı da tamamlayacağız. Bu haftaki performanslar önemli. Şimdi buradan teknik taraftaki değerlendirmemize geçebiliriz. Öncelikle BIST 30'un görüntüsüne baktığımızda yakın vade grafiği ve 12 saatlik zaman diliminden yola çıkılarak oluşturulan bir grafik çalışması. Baktığımız zaman 1475-1500 bölgesini zirve yapıp buralardan baskı görüyor. Şu anda da açılışla birlikte bir toparlanma eğilimi var. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus şu: 1475-1500 bölgesi altında hala negatif taraftayız. Sadece buraya doğru bir tepki hareketi izleyecek miyiz, izlemeyecek miyiz? Bu soruya cevap arıyoruz. 1420 seviyesinde endeksin vereceği hareketler, reaksiyon burada bu sorunun cevabı açısından da önemli. Eğer tepkiler devam etmezse 1368 ve 1296 ana destek bölgelerine doğru trend hareketi beklentisi oluşabilir. Ama 1420'nin üzerine, yani tepkilerin bir miktar daha devam etmesi durumunda 1475-1500 bölgesine doğru tekrar bir hareket alanı oluşabilir. Yani şu an için baktığımızda endeksin karar verme sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii algının pozitife geçebilmesi için öncelikle bu zirve bölgesini aşması gerektiğini de göz ardı etmeyelim. Şu an için böyle bir teknik görüntü yok. Şu an için bir karar verme sürecinde olduğunu da söyleyebiliriz. Ereğli tarafına geldiğimizde baktığımız zaman 18.96 zirvesi ve Fibonacci bölgesinden bir dönüş kaydetti. Bu dönüşle birlikte baz aldığımız trend çizgisi ve Fibonacci bölgesi 17.57'yi doğru bir geri çekilme, burayı da dip kabul eden ve yukarı yönlü hareketine kaldığı yerden devam etmeye çalışan bir profil izleniyor. Keza baktığımız zaman da RSI ve Money Flow Index göstergelerindeki kollarında yukarıya döndüğünü görebilmekteyiz. Yani bu Ereğli tarafında daha da performanslı fiyatlama reaksiyonların devam edebilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Kısa vadeli olarak 17.57'ye dikkat edebiliriz. Bu bölgenin üzerinde 18.96'lara kadar yeni bir yukarı yönlü hareket, 18.96'yı aşması durumunda 21.21 bölgesine doğru yeni bir hareket alanı ihtimali kuvvetlenebilir. Tabii 18.96 geçilmezse bir sıkışma eğilimi izlenebilir. Burada da 17.57'nin kırılması durumunda ana destek bölgesi, yani 14.70-15.05 ana destek bölgesine doğru bir geri çekilme, ama bu geri çekilmeyi bir tepki olarak nitelendirmek gerekiyor. Ana trend hala bu bölgenin üzerinde.
Ama biz grafiği incelediğimizde bu hareketi destekleyecek bir teknik görüntü yok. Göstergeler de bunu destekliyor. Yani 17.57 üzerinde zayıf tepki, güçlü trend temasının Ereğli tarafına devam ettiğini söyleyebiliriz. Kardemir tarafına baktığımız zaman da Kardemir geçtiğimiz haftaki vurgulamış olduğumuz aşağı yönlü görüntülerdeki o dip anlayışındaki seviyede biraz esnemeler oluşturdu. Baktığımız zaman da hatta kontrol noktası 50 bölgesini aşağı yönlü kırabilme ihtimali üzerinde de durmuştuk. Baktığımız zaman da burada bir düşüş izlendi. Nereye kadar? 6.71 bölgesine kadar bir düşüş izlendi ve toparlanma eğilimi de oluşturdu. Zaten ikisinde de, yani Ereğli ve Kardemir tarafında yükseliş eğilimi devam ediyordu. Ama Kardemir tarafında tepkiler biraz daha istekli oluştu. Nitekim baktığımız zaman da 6.71'i dip kabul etti. Göstergelere baktığımızda burada RSI'nin dönüş yaptığını, hacimsel anlamda Money Flow Index'in henüz dönüş yapmadığını görebilmekteyiz. Son, yani açılışla birlikte fiyatlama reaksiyonlarında ortalamanın da üzerine çıktığımızı görebilmekteyiz. Bu sebeple de yukarı yönlü hareketler tıpkı Ereğli gibi, Ereğli biraz daha istekli, Kardemir'de istek var ama Ereğli biraz daha istekli. Yukarı yönlü reaksiyonlar destekleniyor. Ana destek bölgemiz 6.71 envelope göstergesinin alt noktası. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe 7.26, 7.59 bölgesine doğru bir hareket alanı izlenebilir. Bu süreçte envelope göstergesinin üst noktası 7.38 olarak not alalım. 7.38 bölgesinin üzerinde kalıcı bir hareket oluşturursa o zaman trendin üst bölgesi kabataslak 8.11-8.15 bölgesine doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Burada 6.71 dedik ama buradaki trend çizgisini de dikkate alırsak 6.53-6.71 bölgesine dikkat edelim. Çünkü bu bölgeyi kırarsa algı negatif olarak değişecektir. O zaman 6'lara doğru bir beklenti izlenebilir ama şu an için teknik tarafta pozitif bir reaksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Ereğli'ye baktığımızda, yani Ereğli Kardemir kıyaslamasında Ereğli daha cazip gözüküyor en azından teknik görüntü açısından, ama ikisinde de pozitif bir reaksiyon devam ediyor. Vadeli tarafta Bist30 içinde 1420'de vereceği reaksiyon 1475-1500 mü yoksa 1368-1296 mı sorusunun cevabı için yakinen takip edilmelidir diyebiliriz. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Önümüzdeki hafta Mayıs ayının ilk işlem gününde sizlerle aynı konuyu güncel haliyle paylaşıyor olacağız. Başarılı bir trade haftası dileriz.